Efendim herkese iyi akşamlar. Pazar akşamı kara çok sevinen bir ülke ve İstanbul gerçeğinden hareketle zannediyorum ki evde olmanın bu kadar mutlu olduğumuz bir dönemini hatırlamıyoruz. Covid'in başından beri hep şu hastalık, hastalık ve mecburiyet derken işte bakın beyaz kar tüm İstanbul'u, ülkenin de büyük bölümünü e, güzelliklere bürüdü diyelim. Ama bir yandan da unutmayalım, bu yayınları yaparken de esasında e, kısa vadeli piyasadan bahsettiğimizde orta uzun vadedeki olumsuzluklardan ve sanki kısa vadede faizden, dövizden, borsadan biz para kazanıyormuşçasına yapılan eleştirilerden hareketle Allah açın, garibin, gurebanın da yanında olsun. Çünkü bu soğuklar hem insanlar için hem de en iyi dostlarımız hayvanlar için çok zor bir dönemler. İnsan belki çok bencil bir yaratık ama bugünlerde biraz daha insanlığını ya da canlı olmanın, nefes almanın mutluluğunu tekrar hatırlayalım lütfen. Birbirimize ve canlılara sevgimizi, saygımızı, yardımımızı eksik etmeyelim diyelim. Ve haftanın gündem maddelerini konuşacağız. Pazar akşamları Devrim'le her zaman olduğu gibi. Devrim'ciğim öncelikle yayına hoş geldin.
Hoş bulduk Artunç.
Şimdi e, iki haftadır konuşuyoruz. Birinci hafta haftanın ikinci yarısı dikkatli olun dedin. Geçen hafta ilk hafta yılbaşı pek sayılmaz, bu haftadır esası dedin. Cuma günü o e, senin ilk haftadan beri uyarılarının bir hani risk off diyorlar yabancılar, riskten kaçışın çok arttığını gördük. Nedir mesele? İşte Amerikan on yıllıkları yükselecek gibi gözüküyor. Amerikan on yıllıklarının yani faizlerin yükselmesi Amerikan şirketlerinin öyle ya da böyle faiz maliyetlerini arttırıyor. Bu geçiş dönemi faizleri çok yukarı götürür götürmez bilmiyoruz. Farklı görüşler var ama bu geçiş dönemi her zaman zor. Hele bir de Amerikan başkanının Cumhuriyetçiden Demokrat'a döndüğü ve yeni başkanın yapacakları konusunda adım atarken göreceğimiz soru işaretlerinin yanında yarın tüm eyaletlerde Amerika'da silahlı saldırı konusunda uyarıların olduğu bir dönem. Trump'ın gelişi de şaka gibiydi, gidişi de kötü bir şaka gibi gözükmekte. Allah her yerden uzak etsin bu olumsuzlukları diyelim. E, gündem maddelerine baktığımızda gelecek hafta merkez bankaları takip edilecek. Perşembe günü de bizim Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası var. Pazartesi zannediyorum e, tatil e, Amerikan piyasaları. O yüzden ben salı başlar dedim. E, risk off piyasası, e, riskten kaçış piyasası. Sen ne öngörüyorsun yarından itibaren?
Evet, ilk iki haftayı geride bıraktık. Ee, gerçekten de çok da şöyle bir dönüp baktığın zaman aslında çok da ekstra bir şey olmadı. Yani önce yukarı gitti bazı enstrümanlar, sonra neredeyse aşağı geldi. Yani boşa geçirilmiş iki hafta gibi hiç hiçbir şey kaçırmamış oluyorsun eğer günlük trader değilsen. Şimdi oyun kartlar yeniden dağıtılıyor ve oyun başlıyor gibi duruyor ve çok da az önce çok güzel özetledin. Tam da öyle sert bir başlangıç olacak. Zira şimdi Amerika'da hiç tarihinde herhalde böyle bir başkanlık değişim günü e, olmamıştır. Yani bir başkan yemin edecek. Bu normalde demokrasi için e, Amerika'da bu, bu tip olaylar çok önemsenir ve bütün canlı yayında gerçekten çok da izlenir ve e, takip edilen bir olaydır. Başkanın yemin edişi. E, bu ilk defa bir defa bir başkan katılmıyor. E, görevi bırakan başkan. Arkasından e, Amerika şu anda Washington D C'de inanılmaz sayıda polis e, şey asker var. Polisi bıraktık. Polis zaten var. Ama askerler var. Yani neredeyse Amerika'nın birçok dünyanın değişik yerindeki toplamından fazla asker var. Şimdi bu tabii çok tuhaf bir tören oldu. E bu bir gerilim yaratıyor. E, her ne kadar bunu bir süre piyasalara yansıtmamaya çalıştılarsa da Amerika'da bu gerilim var. Şimdi e, geçtiğimiz hafta e, enteresandı. Hem Powell e, hem Biden aslında gayet olumlu e, konuşmalar yaptılar. Biden paketini açıkladı. E, ne kadar çok para dağıtacağı ile ilgili ve piyasalarla ilgili haftanın sonunun aslında pozitif geçmesi gerekirdi. Ama ne oldu? Zaten aylardır bu beklentilerle yükselen piyasa e, tamam dediler, e, bir risk off için, riskten kaçış için bir start verilebilir. Ama asıl önemlisi gözden kaçan ve bunu da tabii çok profesyonel bir gözle bakmıyorsanız opsiyon piyasasıydı. Opsiyon piyasasında on beş Ocak tarihinde e, hisse opsiyonlarının yüzde elliye yakını e, vadesi doldu. Şimdi bu niye önemli? Biraz böyle teknik bir terim opsiyon ama çok önemli çünkü e, borsalardaki balonu, özellikle teknoloji hisselerindeki balonu bedavaya verilen opsiyonlarla, yani bedavaya işlem yaptırılan opsiyonlarla, yani şöyle anlatalım, kaldıraçlı bir piyasa opsiyon piyasası. Yani ufak bir parayla yüz dolar, beş yüz dolar, bin dolarla gidip bir iddiada bulunup uzun vadeli veya işte bir ay iki ay sonra bir hissenin yükseleceğine bahis oynayabiliyorsunuz gibi bir durum. Şimdi piyasada hep yukarı gittiği için ve gelen yatırımcı da çok eğitimli ve çift yönlü düşünecek yatırımcı olmadığı için Amerika'da uzun e, aylardır, yani altı yedi aydır son rally'yi bu opsiyon fiyatlamaları, ufak paralarla büyük pozisyonlar alma ve o opsiyon tabii ki açıldığı zaman onu piyasaya göndermek zorunda yani e, kalan e, büyük kurumlar oldu. Şimdi onlar alımı sürekli desteklemek zorunda kaldı ama bu vade dolumu ve şimdi böyle değişik bir e, döneme giriyor olmamız Yeni vadede aynı hacimlerin olmama ihtimali, yeni vadelere doğru aynı yoğunluğun olmama ihtimali bu resmi tamamen tersine çevirebilir ve çok aşırı sert negatif hareketleri de görme olasılığını doğurur. Yani ben şimdi burada piyasa çökecek falan demek istemiyorum ama bu opsiyon piyasasını takip edeceğiz ve eğer orada hacimler artmazsa eski öncesi olduğu gibi e, ya da terse dönerse rüzgar, bu sefer profesyoneller oyuna girip aşağı doğru opsiyonları alırsa, ki herkesin izlemesi gereken, yani finans piyasasında işlem yapan herkesin izlemesi gereken Big Short filminin e, baş karakterinde e, Michael Burry'nin burada Tesla short yönde, yani Tesla'yı aşağı yönde pozisyon aldığı ile ilgili haberler vardı geçen hafta. Bence bu çok önemli. E, şimdi yani burada ortada aşağı yönlü büyük bir balon var patlayabilecek. E, bu balon patlar mı yoksa hafifçe iner mi? Şimdi onu konuşmaya başladık. Piyasaların cuma kapanışı tam böyle e, kırılmanın olma ihtimali olan yerlerde. O açıdan da önemli. Eğer kırılmalar başlarsa e, buradan e, gerçekten riskten kaçış başlayabilir. Ama bunları hep söylüyorum. O seviyenin altında başlangıç olması lazım. Şimdi hangi iyi haberle başlayabilecek ya da direkt müdahaleyle mi başlayacaklar göreceğiz e, bu gece. Biraz, biraz da Amerika piyasasının tatil olması e, özellikle riskten kaçışın ne kadar aktif olup olmayacağını çok yakından gözlememiz gereken bir iki gün var önümüzde bence.
Evet. Şimdi bu çok önemli. Ee, çarşamba ya da perşembe günü, yani hep arada konuşmalarımızdan özellikle Borsa İstanbul'un zorlanmaya başladığını belli seviyelerde söylemeye başlamıştık. Ben de bir tane tweet attım. İyi bir habere ihtiyacımız var. Yoksa hani piyasa çok gidemeyecek gibi gözüküyor diye. O hani bir şey değil. Ee, bunu bilmek için e, alim olmaya gerek yok. Gözüküyordu. E, bir şekilde piyasanın teknik seviyeler olarak belli bir yerlere geldi. İyi haber de esasında Amerika'da dediğin gibi iyi haberler de yok değil. Ama on beş Ocak önemli. Şimdi biz de e, yatırımcılara çeşitli e, eğitimler veriyoruz. Belki birazcık finansal okuryazarlık adına şunu söylemek lazım. E, piyasalar hani böyle e, hard alıp sattığınız hisse senedi al, hisse senedi sat piyasaları var. Bunları Forex'le yaptığınız leverage'lı, yani az para koyup çok büyük işlemler yapabildiğiniz piyasalar var. Bir de opsiyon piyasaları var. Bir şeyi alma hakkı ya da satma hakkını alabiliyorsunuz. Ya da bunların aynı anda alıp başka enstrümanlarla çeşitli e, başka e, imkanlar ortaya çıkarabiliyorsunuz. Daha advanced, yani gelişmiş ürünler bunlar. Bunlar bize piyasanın geleceğiyle ilgili bir şeyler söylüyorlar. on beş Ocak tarihinde de bu, yani ben bir sene sonra hisse senetleri piyasasını mesela bugün buradan çok yukarıda görüyorum Türkiye'de diyelim. Ve gidiyorum bir sene sonrasına bir e, call option alıyorum. Değil mi? Yani, ve diyorum ki endeks o zaman çok yükselecek. Şimdi o tarih geldiğinde ve endeks çok yükseldiyse biz de bunları elimizden çıkardıktan sonra artık tersine oynar mıyız, oynamaz mıyız? Tam bu noktadayız. Bir de bunun içerisinde on yıllıklar meselesi var. İkisi üst üste geldi şu anda. Ama şimdi çok önemli bir şey söylüyorsun. Diyorsun ki daha bu döndü, şöyle oldu, böyle oldu demiyoruz. Takip edeceğiz ama dikkatli takip edeceğiz. Pazartesinin tatil olması Riskten kaçmak isteyen yatırımcı için fırsat mı değil mi? Pazartesi bir şey yapmaya gerek var mı sence?
Evet, seviyelerde aşağı doğru, yani öyle noktalardayız ki eğer birazcık aşağıda eksi piyasa görürsek ve orada devam ederse e, bence yapmakta fayda var. Çünkü bunun tekrar üstüne atması zorlanmaya başlayacağı seviyelerdeyiz.
Hmm.
Yani burada tamamen riskten kaçış için e, özellikle pazartesi ve salı günleri e, eksi piyasa olup olmadığını takip etmekte fayda var.
Evet.
İkisinde de eksi görüyorsak bence orta vadeli bir pozisyondan stop almak, long pozisyondan stop almak ya da short açıp e, en azından yükseklerin üzerine stop koyup short yönde aşağı yönlü trade etmek için uygun bir atmosfer oluşuyor. E, en azından öyle bir görüntü var şu anda. Tabii çok daha başka faktörler de olacaktır. E, haber trafiğini de takip etmek gerekir elbette ama teknik olarak şu anda bir yorgunluk var. E, en azından e, küçük bir düzeltme dahi e, başlayabilir. Daha büyüğü gelir mi gelmez mi onu biraz yolda karar verileceğini düşünüyorum. Ama şu anda gerek e, Türkiye piyasası gerek uluslararası piyasalar e, ufak çaplı e, bir düzeltmenin başlayabileceğinin sinyalleri var.
Evet. Şimdi e, burada yine yatırımcı tiplerini de ayırmak lazım. Biraz önce de söyledin, çok sık işlem yapan, kaldıraçlı işlem yapan, trader dediğimiz günlük işlem yapan yatırımcılar açısından bu seviyeler çok önemli tabii. Onlar stoplayacaklar. Yani geçen hafta esasında ya da iki hafta çok bir şey olmadı diyorsun. Haklısın rakamlara baktığında ama çok şey oldu. Seans içinde de çok şey oldu. Günler arasında da çok şey oldu. E, V I O P'ta işlem yapmak ya da vadeli işlem yapmak çok zordur. Piyasa sizin beğendiğiniz yönde, bildiğiniz yönde trend gider ama siz o kadar çok stoplanırsınız ki bugün e, Ziraat Portföy'ün e, genel müdürü e, sevgili arkadaşım Tankut Taner Çelik'in de hafta sonu LinkedIn'e koyduğu, LinkedIn'e koyduğu bir şey vardı. Bu trading strate-, stop loss stratejileri üzerine biraz onu da okudum. Çok enteresan yani hani biraz önce senin söylediğin kısa stoplar mı koyacağız, daha uzun stoplar mı koyacağız, nerelere bakacağız? Çok önemli bir hale gelmeye başladı. Şimdi o zaman ikinci soru. Ee, dediğim gibi yatırım stratejisi açısından bakıldığında orta uzun vadeli trendlerle ilgili bir şey söylemek için erken. Ama kısa vadede yani nerede iş var ben orada trade edeyim diyorsanız çok zor bir yere geldik. O yüzden biraz belki soluklanıp kenarda durmak daha iyi olabilir desem doğru demiş olur muyum?
Çok güzel dile getirdi. Şimdi özellikle hafta başı açılışından sonra endeks bazında eğer mesela borsa için konuşmak gerekirse, şimdi BIST yüz mesela bin beş yüz yirminin altında seyretmeye başlarsa, şimdi ben long yöndeki pozisyonların en azından e, çok kısa vadeli traderlar için bin dört yüz seksen bin dört yüz altmışa kadar bile kapatılması gerektiğini düşünüyorum. Oralarda tekrar bakarlar ama bu düzeltme ya oralarda ya da bin dört yüze kadar sürebilecek bir düzeltmenin içinde olduğumuzu gösterebilir. Yani en azından yirmi günlük ortalamalara kadar bir işte bin dört yüz altmış seksen bölgesine kadar bir satış olasılık dahiline giriyor. Şimdi bu ne oluyor? Diğer enstrümanlara bakacağız. Madem hisse senedi e, piyasasındaki pozisyonu kapatıyorsak ya da hisse bazında hareketler devam edecektir. Betası düşük, yani endeksin hareketinden az etkilenecek hisseniz varsa e, bence bu konu dahilinde değildir. Onun kendi stopları, kendi trendi vardır.
Dolayısıyla bir şey söylediğimiz zaman bütün genel piyasa için söylemeyelim ama tabii çok uçuk bir satış gelir, piyasalar e, crash tarzı, bir çöküş tarzı bir satış gelirse her şeyin etkilenmesi olasılık dahilindedir. Onu da gözden çıkarmayalım. Şimdi diğer ürünlere baktığımız zaman nerelerde para kazanabiliriz? Şimdi e, bu gibi durumlarda normalden riskten kaçış kelimesi her zaman altını anımsatıyor. Yani aklımıza getiriyor.
Evet.
Ama bir süredir, uzunca bir zamandır altının riskten kaçış enstrümanı mı yoksa likidite enstrümanı mı olduğu ile ilgili sürekli bir soru işareti var. Çünkü temel neden ortada riskten kaçılacak bir durum olmuyor. <laughs> Yani hiç riskten kaçılamıyor.
Evet.
Çünkü piyasalar hep yukarı gidiyor. Şimdi yukarı giderken de altın likiditeden faydalanıp belli bir yukarı harekete faydalanıyor. Dolayısıyla herkes ya işte paket açıklandı, neden altın düştü diye sorularla geliyor.
Evet.
Çünkü altının riskten kaçış rolünü hanım hatırlaması için bazı dalgalanmalar ve bazı sebepler gerekiyor. Yoksa
Temel problemlerin ortaya çıkıp piyasaları etkilemesi gerekiyor.
aynen. Ve şu ana kadar sürekli olarak o problemlerin piyasayı etkilemesi engellendiği için merkez bankaları ve ana oyuncular tarafından ya da işte böyle opsiyon balonları sayesinde herkes buna ya altından bir şey olmaz gibi bakıyor. Aslında altın ve değerli metaller bence hala uyuyan bir dev. Çünkü orası en eski para birimi olduğu için dönem dönem bu rolüne bürünecek. Bence iki bin yirmi bir içerisinde, ama şimdi olur ama birkaç ay içerisinde bu dalgalanmadan çok büyük fayda alacak. Çünkü bazı dönemler gelecek, belki şu anda başındayız ama birkaç gün içinde anlayacağız. E, riskten kaçış gerçekten mecbur olacak.
Evet.
Dolayısıyla altın da belki şimdi onlarla beraber biraz gevşeyecek ama daha sonra hepsi daha sert satış yerken altında fiziki altının, fiziki altın tutanların piyasaya satışa gelmemesi, asla gelmeyecekler. Bakın ortada riskler varsa fiziki altın tutan fiyat düşse de gelmez. Tam tersine başka enstrümanlardan ha iyi düştü deyip alıma gelir.
Gelmez.
Dolayısıyla altının ana trendi döneceğini asla düşünmediğim gibi aşağı uzun vadeli bir trendin içerisinde düzeltmenin sonuna yaklaştık. Ya bitirmek üzereyiz ya sonuna yaklaştık. Zira ben seninle ilk yaptığımız yayınlardan bir tanesi bin yedi yüz altmış beş dolar seviyesindeki dipten söz etmiştim. Şimdi muhtemeldir ki o dibin de üzerinde bir dip oluşturacağız. Bu, bu bölgede belki biraz daha aşağılarda, belki bin yedi yüz seksen sekizde, belki de işte buralarda bin sekiz yüz on sekiz, iki yüz günlük üstel ortalama civarında bu bölgenin üzerinde oluşturabilirsek ve yukarı bin sekiz yüz altmış beşin üzerinde atabildiğimiz anda altın en cazip enstrüman haline gelebilir bu dalgalı piyasa için.
Evet.
Ama bu seviyelere dikkat edelim. Seviyelerin altında ani hareketler olur mu? Olabilir. O hareketler esnasında biraz geri çekilip daha temkinli, kaldıraçsız işlem yapanların alım için kollayabileceği seviyeler olacak. Kaldıraçlı işlem yapanlar öyle sert satışlarda bu bir fırsattır deyip girmemeli bence. Biraz geri çekilmeli, satışın mahiyetini görmeli. Ondan sonra pozisyon bakmalı.
Evet. Şimdi burada hani gram altında çok fazla soruluyor. Ben çok konuşmayı sevmiyorum çünkü hani onun teknik analizi de bana çok mantıklı gelmiyor. Ve fakat iki tane şeyi aynı anda konuşuyoruz. Bir onsu konuşuyoruz. Çok güzel ifade ettim bence. Çünkü dünya tamamen sorunları e, likiditeyle çözme dünyası. Her şey bir yalan. Bu yalana uyduğun zaman hisse senedini alıyorsun, gidiyor bir yere kadar. E, gittiği sürece de sorun yok. Bir yerde balon oluşuyor. O balon patladığı zaman, gerçekler ortaya çıktığı zaman, hani medcezir gelgit olup e, sular çekildiğinde, o likit de çekildiğinde dibi görmeye başladığında dip parıldamaya başlıyor. O altının zamanı demek. Enflasyon yükseldiği zaman altının zamanı demek. Belirsizlik arttığı zaman altının zamanı demek. Ama S and P'ye çok affedersin çakmadıkça, S and P yıkılmadıkça hisse senetleri balon yaratmaya, ralli yaratmaya devam edecek. Bu da altını baskılayacak gibi gözüküyor. Ama dediğin gibi ben de katılıyorum tabii. Alış zamanı önemli. Ama enflasyondan korunmak için altın işe yarar mı? Yarayabilir. Türkiye özelinde de daha farklı bir tablo ortaya çıkmaya başladı. Hani ons düştü ama dolar T L de düşüyordu. Şimdi daha fazla düşer mi sorusu vardı. Sen yüzde otuzun altı kalıcı değil demiştin zaten. Şimdi hafta sonu çok enteresan iki tane şey var. Bir, e, zaten Atilla Yeşilada'yla ve Hakan Kara'nın tweetlerinden de gördük, eski Merkez Bankalı. Kamu e, kuruluşlarının alışları var. Kamu bankaları da alıyor, e, bazı e, kamu özel teşebbüsleri de alıyor. E, böyle işte yedi otuz yedi kırk gibi bir yerde bir denge mi var şeyi var. Ama çok enteresan, Goldman Sachs e, Türk lirası değerlenecek diyor. E, geçen hafta yine Societe Generale e, altı yetmişler mi demişti? Öyle bir rakamdan bahsetmişti. Bir tarafta da bu var. Böyle bir tabloya baktığımız zaman e, kısa vadede sorunlar var ama Türkiye'de para girişi esasında hala çok az. Yani çok giriyor gibi gözüküyor ama çok az. Bu girişler bizi nerede dengelendirilebilir? Bu hafta için beklemiyoruz ama yani o bir hafta, iki hafta, üç hafta sonra tekrar diyelim ki S and P rallisi devam etmeye başladı. E, piyasalar düzeldi ve Türkiye'de para girişi başladı. Bu sana dolar T L ile ilgili e, ve e, gram yatırımı ile ilgili ne söyler? Ne düşündürür?
Şimdi Artunç, bu kadar büyük bizim için tabii çok büyük dalgalanmalar gibi gözüküyor. Çünkü biz rallide biraz geride kalmıştık. Hiç yani bu pandemi sonrası basılan paradan hiç nasibimizi alamamıştık. Onun için birden gelen akım bize çok büyük bir paraymış gibi geldi. Aslında bize fazla para gelmedi.
Gel tabii.
Yani ilk giren paralar dışında, yani o sekiz elliden işte yedi seksenlere diyelim giren para dışında aslında yedi kırk, yedi elli, yedi otuz, yedi elli bu bölgede bir yabancı girişini pek gözlemedik. Hatta çok minör girişler oldu. Tam ters yönde e, hareketler. Ufak ufak çıkışlar da var. Yani girişler çıkışları karşılamaya başladı. Bu, bu bize neyi gösteriyor? Yani yedi otuz kurdan yabancıların pek istekli olmadığını gösteriyor. Yani bizim o satmaya çalıştığımız süper olacak senaryosu e, desteklenmiyor. Şimdi neye bakıyorduk mesela? Bankacılık endeksi. Borsaya ne kadar para girmesiyle ilgili.
Hı hı.
Dikkat edersen ilk dalga yabancı parası bankacılık endeksine girdi ve ilk dalga hareketinden sonra hem yabancı girişi durdu hem bankacılık endeksinin e, yükselişi durdu. Hızı kesildi.
on yıllıktan korktukları için ama galiba.
Şimdi sonuç itibariyle bir şekilde burada e, dengenin daha fazla devam edip etmeyeceği. Yani çünkü sanayi endeksi, yani bankacılık endeksi bölü sanayi endeksi grafiğini incelersen e, orada şu Kasım ayındaki giriş sırasında çok kuvvetli bir ralli var. Yani bankacılık endeksinin sanayi endeksine oranında.
Evet.
Daha sonra sanayi endeksi tekrar güç kazanıyor. Yani borsayı son dönem yine sanayi endeksi götürüyor.
Endeksi götürüyor. Aynen.
Şimdi işte bu istemediğimiz bir e, durumdu. Niye? Çünkü bankacılık endeksinde, bankacılık sistemin içerisinde çok ciddi bir e, kredi sorunu yaşanıyor, yaşanacak. Bu biliniyor.
Batık krediler.
Evet, şimdi dönmeyen krediler var. Şimdi hele bir de faizler yükseldikten sonra bu, aslında burada çok daha büyük rakam var. Buna acilen e, reform diye tabir ediyorlarsa madem, buna acilen bir çözüm üretmeleri lazım. Bir tane e, bir banka sistemini komple değiştirecek bir model geliştirmek zorundalar.
Kötü banka.
Evet, bu batık kredileri bir an önce temizleyip bunu da nasıl kapatacaklarını da resmen açıklamalılar, çok şeffaf olmalılar. Bu tamamen senaryoyu, belki de senin söyleyebildiğin olasılık senaryosunu yabancı finansmanıyla olursa, ama buna ihtiyacımız olan paralar burada elli altmış milyar dolarlar, yani öyle bir nakitle bunu kapatıyorlarsa bu sistemi, sorununu, o zaman ben de piyasayla ilgili çok iyimser olurum. Dolardaki iki on on beş bölgesi, şey, BIST yüzdeki iki on on beş bölgesinin rahatlıkla kırılacağına ikna olurum ve yurt dışından inan bana bağımsız olarak kırılabilir diye düşünüyorum.
Tabii tabii.
Ama şimdi böyle bir senaryoyu şu anda görmüyorum, duymuyorum. Ya bunlar konuşulmaya başladı, birazcık pişmeye başlarsa konu değişir. Ama şu anki mevcutla ortada yüz seksen milyar dolar yakın vade borcumuz var. kırk milyar dolardan üzerinde cari açığımız var. Yani ortada çok dövize ihtiyacımız var. Şimdi az önce söyledim, kamular biraz alıma geç. Mecburlar Artunç, yani alacaklar.
Tabii tabii.
Almama, almamaları büyük hata. Şu ana kadar yavaş almaları bile büyük hata. Yani altın, dünyada tek altın satışı yapmış Merkez Bankası, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası. Geriden gelen verilerle görüyoruz. Şimdi altının yukarı hareketi halinde bunlar da başka açık olarak sorun yaratacak ileride. Dolayısıyla sorunu büyütmeyi artık bırakalım. Yani şu negatif eksi rezervler. Ya buna köklü bir çözüm üretelim. Yoksa ben kısa vadeli bu dalgalanmaların sonuna geldiğimizi düşünüyorum. Yani bir an önce, hele şu anda mesela yedi ellilerin üzerindeki bir hareketin ben kalıcı bir yükseliş için başlangıç olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
O da her an gelebilir yani bu hafta.
Evet.
Çünkü bu hafta boyu iki kere yedi elli ikileri test etti. yedi kırklara geri geldi ama yani çok yakınız. Öyle uzak bir yerde değiliz. Şu anda yedi ellilerin üzerindeki bir kapanış, birkaç kapanış arka arkaya e, teknik olarak kısa vadeli bir al sinyali yaratacak. Dolayısıyla e, direkt sekize doğru yediye altmış beş önce, sonra ufak gelgitlerle yakın vadede sekize doğru bir hareket doğru. O zaman işte bu dün yaptığımız bu son dönem hikaye aslında boşa gitmiş olacak.
Evet.
Dolayısıyla en azından birazcık e, rezerv doldurabilirse sekizde önünü kesme şansı olur e, biraz merkezin ama e, çok büyük rakamlara ihtiyacımız var. Senaryo şimdilik pek benim e, o kadar böyle e, pembe bir tablo yok. Yani gri, hafif griye kaymış bir tabloyu görüyorum ben. Onun tekrar e, pembeye dönmesi için birazcık bir şeyler görmemiz lazım. Az önce söylediğim gibi belki güzel bir haber, pozitif bir manevra Ankara'dan.
Evet.
E, şimdilik yok.
Evet. Şimdi e, belki yaşımız da ortaya çıkacak. Biz bunları yıllardır aynı hikayeleri görüyoruz. iki bin bir krizi sonrasında da çokça gördük bunu. İstanbul yaklaşımlarını gördük, kötü bankaları gördük. iki üç tane bankayı bir araya getirdiğiniz zaman o kötü bankaların iyi bir banka çıkmıyor ortaya, onu da gördük. E, sonuç olarak şüpheli alacakların iskontoluyla, iskontoluyla varlık yönetim şirketlerine satıldığını, bunların eritildiğini gördük. üç sene önce ben bir televizyon programı yapıyordum. Orada Hamdi Akın çıkmıştı. Türkiye'de patronlar, şirket sahipleri bir an evvel likiditeye geçmeliler ve ellerindeki varlıkları satmalılar demişti o zaman. Yoksa öz sermayeler eksiye geçecek, daha zor olacak demişti. Şimdi o daha zor döneme geldik. Şimdi görüyoruz bankalar A V M'lerin sahibi oluyor, her şeyin sahibi oluyor. E çünkü gidip doğru yatırım yapmazsanız, doğru yatırım yapmadığınız zaman faiz de yükseldiği zaman herhalde bankalar yükseltmiyor faizi, birileri yükseltiyor. Faizler yükseldiği zaman da faiz maliyetleriniz artıyor. O varlıklar da daha iyi yönetecek yerlere geçiyor. Çünkü bankalar basiretli tacir gibi davranıyorlar. Şu anda bankalara yüklenmek, yani ben de yüklenebilirim pek çok konuda ama bankaların şu noktada ekonominin büyük çoğunluğunu varlık olarak ellerinde bulundurmaları iyi bir şey değil. Bu finansmanları ya da sermaye e, vermelerini, finansman sağlamalarını zorlaştıran bir durum. Basel iki kriterleri, sermaye yeterli rasyosu dolayısıyla. Dolayısıyla bizim, ben yine dönüyorum Amerika ile Avrupa ile mecburen ilişkin iyi olacak. Finansman bulacaksın kardeşim. Finansman bulduktan sonra da yurt dışı borçlanmalarla birlikte uzun vadeye yayılmış şekilde bu sorunu çözeceksin. Ama bunun maliyetini yol, su, elektrik olarak Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları ödeyecek. Bu da gözüküyor. Son noktaya gelelim şimdi. Esasında pozitif bir sinyal falan filan dedik ama yani ben mesela ya faiz yükselsin falan istemiyorum. Faiz bir sonuç sonuçta. Yüksek faizin ekonomiyi bir yere getirmeyeceğini de biliyorum ama önemli olan şey faizin yükselmemesini sağlayacak şeyleri yapalım ki faiz yükselmesin, enflasyon da oluşmasın. Şimdi buradan hareketle sürekli faizleri hızlı şekilde yükselten bir Merkez Bankası gördük. Bu haftaya geldiğimizde pek çok kişi, zaten Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu hafta yapmış olduğu konuşmadan da, Cuma günü zannediyorum, konuşmadan da artık bir faiz artışı olmayacağını düşündü. Bence mesela pozitif şok Merkez Bankası'nın az ya da çok bu hafta bir faiz arttırması olur. Bu enflasyonla mücadelede çok önemli bir sinyal olur bence. Faiz tek başına yetmez elbette ama yani süt fiyatları yüzde otuz, doğalgaz fiyatları bilmem ne artarken E, bir şekilde e, enflasyonla mücadelede ben hala varım diyebilmek önemlidir diye düşünüyorum ama sen ne bekliyorsun? Merkez Bankası öncesi ya da sonrası bir değişiklik bekliyor musun piyasalar açısından?
Yani şimdi tabii e, enflasyon kaç Artunç yani şu anda gerçekten.
Tabii oraya girmiyoruz. <laughs> Ya şu, ay şöyle oraya girmiyoruz. Oraya girersek zaten şu hesapların hiçbiri tutmuyor. Ya buraya yabancı Türkiye'de enflasyon düşük diye gelmiyor.
Evet. Evet.
Ha, burada fırsat var diye geliyor. Biz o tarafını konuşuyoruz şu anda.
Şimdi ama burada şöyle bir durum var. Yani bu faizi arttırdıkça e, yabancı tamam mutlu olup belki biraz daha kalacak. Belki ufak ufak biraz daha getirecek. Ama sorunun çözümüne katkıda bulunmuyor. Çünkü e, bunu yaptıkça D T H'lar çözülmeyecek, artacak. Yani bu, bu değişmeyecek. Dolayısıyla kökten bir çözüm üretilmediği sürece ben artık seviyenin üzerindeki faiz artışlarının yarardan çok zarar getireceğini düşünüyorum.
Tabii tabii.
Yani yabancıya çıkış için fırsat yaratılıyor. Ya ben mutlaka ısrarla bu hafta mesela faiz arttırılmaması, asla asla düşürülmemesi bile gerektiğini düşünüyorum. Öyle piyasa aniden iki gün toparlayacak diye, yabancı biraz mutlu olacak diye yapılmamalı.
Hı hı.
Ama e, yapılır mı şimdi bilmiyorum. Ben bu hafta biraz daha takip edeceğim. Piyasanın fiyatlamasına göre e, Perşembe günü muhtemelen bununla ilgili bir yorum tweet'i atacağım. Ama şu an itibariyle ben yapılmasını beklemiyorum. Ama yapılırsa e, gerçekten piyasa için ben pozitif olacağını düşünmüyorum. Yani artık bir nokta geliyor. Bunun reel ekonomi üzerindeki etkilerini e, fark etmeye başlıyorlar. Şu anda yani neden mesela Goldman Sachs neden rapor yazıyor? Aa çok iyiydi, pozitifti, yüzde on yedinin altına iki bin yirmi bir boyunca faiz artmaz düşer. Merkez Bankası anket yapıyor. iki bin yirmi bir sonu enflasyon beklentisi ankete göre yüzde on bir küsür değil mi? Şimdi o zaman neye göre faiz arttırdığını bir açıklaması gerekiyor. Sadece kuru baskılamak için, tamam anlıyorum da ya bu böyle sadece kuru baskılamak ekonominin sorunlarını çözmüyor. Vakit kazanmaya çalışıyorlar anlıyorum ama vakit kazanırsan kazanırken öbür tarafta sıcak para size her an bir çelme takıp hızla çıkabilir. Bu sefer daha büyük bir, yani sorunu daha büyük hale getirirsiniz. Bırakın girsinler, biraz hapsedin içeride. Tam tersine kur sekize çıktığı zaman en azından çıkması zorlaşacak. Şu son aldığı karı alayım almayayım dilenması yaşayacak. Ya bu kadar da kolay olmamalı ülkenin <laughs> şeyi girişi çıkışı. Yani tamam biz yabancı sermaye istiyoruz ama ben sıcak paranın bu kadar kolay girip çıkışlarına, bu kadar karla e, operasyon yapmasına izin verilmesini hiç doğru bulmuyorum yani. Ben biraz hani belki e, şu anda piyasa dostu gözükmüyor bu açıklamalarım ama bu sıcak para akımları gerçekten çok tehlikeli oyunlardır. İki ucu da çok sivridir. Girişinden, çıkışı girişinden çok daha zarar verir. Yani getirdiği faydadan çok daha büyük zarar verir.
Dolayısıyla şu anki e, şey içerisinde ben biraz daha akıllı oynayıp özellikle Cumhurbaşkanı'nın e, Cuma günkü açıklamalarının önemli olduğunu, bu hafta Odalar Borsalar Birliği Başkanı'nın da yani reel ekonominin ne kadar sıkıntıya girdiğiyle ilgili açıklamaları var. Bunlar reel ekonominin durumunu gözlüyorlar. Gelen kulaklarına gelen e, özellikle esnaftan ve halktan gelen e, şu andaki kredilerle ilgili sıkıntıları görüyorlar. Bundan sonra yapılacak hamlelerin sorunu büyüteceğini düşünüyorum. E, belki üç günlük mutluluk verecektir piyasaya ama sonrası çok daha kötü olacak. Onun için bence
Evet. Şimdi zaten bu konularda fikirlerimizin ayrışması imkanı yok. Hepimiz ne yapılması gerektiğini biliyoruz. Yani geçen gün bir tweet de atmış, işte yüksek faizle enflasyonun kalıcı olarak düşürüleceğini düşünen e, politikalar yanlıştır diye bir tane danışmanlardan biri. Ya kardeşim diyoruz ve bu konuyu burada nihayetlendiriyoruz.
Evet.
Gerçekten üzerine çok konuşabileceğim bir şey. Yani kardeşim ya bunu dünya düşürmüş. Dünyada enflasyonda birinci olmayı becerecek bir ülke olmamalı Türkiye Cumhuriyeti. Bizim söylememize gerek yok. Neyin yapıl- nasıl yapılacağını herkes çok iyi biliyor bence. O yüzden hani sen de ben de arada sırada böyle heyecanlanıyoruz. Bir tarafından anlatıyoruz bir şeyler ama yani yol çok belli. Hiç tartışmaya bile gerek yok. Ne yapılacağı çok belli. Neyse onu ayrıca konuşuruz. Devrimcim çok teşekkür ediyorum. Pazar akşamını bize ayırdın. Benim için büyük zevkti yine. İyi bir hafta diliyorum sana.
Ben teşekkür ederim. İyi tatil, iyi, iyi haftalar.
İyi haftalar efendim.